Gut hastalığına iyi gelip gelmediğini sordum.
Evet, o soruyu gördüm. Ben atlasanız da benim kafama yerleşmişti.
Hı hı.
Gut hastalığıyla ilgili benim kitabımda da bunlarla ilgili çalışma var. Gut hastalarında en büyük problem ürik asidin artmasıdır.
Hı.
Bentonit ürik asidi gerçekten çok aza indirir ya da yok eder. O nedenle gut hastaları iki türlü kullansın. Bir, gutun problem yaşandı ki daha çok ayak parmaklarında birikir proteinlerin şeyleri. Oraya lokal peloterapi uygulaması yapsınlar. Ağrının, acının çok kısa sürede gittiğini görecekler.
Hı.
Bir de içsinler. Bakın gut protein hastalığı olarak bilinir ama yanlıştır. Şeker nedeniyle oluşur. Gut olanlar şekeri azaltsınlar, şekeri kessinler, şekerli maddeleri kessinler.
Hı.
Çünkü onun alkol türevinden başlayarak bir dizi kimyasal olay onları oradaki dokularda birikmelere neden oluyor. Bunu bentonit inanın yok eder yani. O konuda en etkili olduğu alanlardan birisidir.
Şekeri kesmekle bentonit bu işi halleder diyorsunuz.
Yani şekeri azaltsınlar. Şeker, yani gut hastalığı problem yaşayanlara maalesef protein yedirmiyorlar. Eti azalttırıyorlar. Bu günümüzde Canan Karatay da bunu televizyona çıktı anlattı zaten. Gut bir şeker problemidir. Protein problemi değildir. Yıllarca insanlar et yedirmediler yani.
Evet.